Neyse hazır verin bakayım. Salih hazır ver. Salih.
Verdim abi.
Bir dakika benim bu bir dakika. Ben şey mi yapsam? Ananı bu kim lan? İsmini O M G Kalsi yapmış.
Kim o M G K S yapan?
Ee, O M C Kalsi X X L.
Evet bende de yok daha.
Tanıdık bir yüksek ihtimal ismini değişmiş de kim ama? Kim ki? Ee,
Arkadaşlar hoş geldiniz. Şöyle bir kay e, ekranı şöyle açalım.
aa yok bu kim aman tanıdık değil tanıdık. Ha bu yüksek ihtimal Emre eklemiş bunu ya herhalde. Çünkü yeni eklenmiş hesaba. Ben şey yapacağım bir arkadaşımı arayayım da bu maçtan sonra şey yapayım. Zencin hesabına geçeyim ya.
Tamam.
İnşallah atarsa telefonu geçsem zencin hesabına.
Niye bu e, şey yapmıyor?
Aa bildirim geldi. OĞULCAN REÇEL canlı izleyin. Yeni Bapeli hesapla hard zirve.
Evet. Tamam.
Ananı başladı. Satsa şey yapamadım. Neyse.
Allah Allah.
Good luck, mates.
O da değil. Neyse ya.
Let's fight together.
Kamera açamıyorum arkadaşlar şu anda. Yapacak bir şey yok. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bir ekranları çıkarın bakalım. Bayağı uzun zaman oldu ya. Beşleri vereyim hesabı demiş.
Tıklayalım mı?
<laughs>
<clears throat> Nasıl çift tıklayacağız burada abi biz?
Ekrana çıkacaksın. Ama sen bilgisayarda olduğun için e, aşağı kaydır o şekilde e, şey yap.
TikTok'ta değil miydi?
Abi yap artık bir şekilde.
TikTok'ta YouTube'da.
Ulan bomba ağzıma geldi.
YouTube'da iki tane beğeni atılmıyor mu?
Videoda altı TikTok'ta değilim kanka.
TikTok'ta değil miydi çift
YouTube'dayım.
E işte ben de onu diyorum. YouTube'da nasıl çift tıklama oluyor? Karıştırdın herhalde sen.
YouTube'da çift tıklama olmuyor kanka. YouTube'da e, e, ekranı şey yapacaksın, çıkacaksın, alt kısımdan beğeni tuşuna basacaksın.
Ha. Nasıl oluyor mu?
Abi Lipovka'ya mı gidiyoruz?
Ay neyse ben beğenimi attım.
Ha aynen.
Şaka yapıyorsun. Çankı. Yarın kesin değil mi o zaman? Yarın kesin gireceğiz yani.
Yarın kesin kanka. Yarın sekiz buçuk kesin.
Yüzde yüz. Tamam. Tamam.
Delaylı yayın arkadaşlar. Delaylı yayın. Ama işte size geriden geliyor biraz. Bir dakika delaylı.
Parlaklık. Az zaman. Ver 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 ver. Tamam.
Aşağıda şey var.
Tamam. Mirado var.
Biraz var. Gelin abi. Bir, bir kişi ebeğin kimse bir araç maraç bakın.
Mirado var. Gel gel gel.
Şimasa, şimas.
Abi arkada canavar kamyon var, indim oraya.
Başka canavar var sadece.
Tamam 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 tamam.
Yo buraya gel ya ben. Yani daha iyi olmaz mı?
Abi arkamızdan gelemesinler
Tamam.
Ha alan da çok iyi.
bence.
Alan çok iyi.
Alan güzel güzel.
Lipovka'da alanda.
Kanka artık biraz daha araç oynayabiliriz.
Joy.
Sıkıntı yok ha Nurlan.
Niye? Ha efsane oldun diye mi?
Diğer hesapta oldu. Bu hesabı da işte kasabildiğimiz kadar kasarım.
Ha bu hesap şey değil mi efsane? Tamam tamam ben anladım.
Eğlencesine bu hesap. Eğlencesine bu abi.
Ha tamam ben o zaman satabilirim yani.
Ama yine yani satabilirsin ama satma da satmasan daha iyi olur.
Abi o kadar da satma ama.
Tamam iş.
Watch out!
Ha bak bak. Tamam. Dört numara. O zaman ilk kesisinde Tokyo'ya falan gideriz herhalde.
Help!
Şoho help oldu.
I need a weapon.
Salihmiş. Tamam. M yirmi dört var.
I got supplies.
Okey kullanırım ya belki kullanırım.
Olcan. Oynuyorsun. Kesince alırsın o zaman.
İşaretlesen.
Attım infosunu attım attım. Buradan kesince hatırlatırım ben sana. O zaman gelirse yani aklıma.
Şöyle bir
I need a weapon.
M dört var.
I got supplies.
Pompalı şey işaret. M dördü işaretledim, almadım ben.
Skopum olsa yolutun fulle. Skop yok aman.
<clears throat>
M dört mü? Ben alırım abi birazdan.
Ben shotgun işaretledim. Shotgun mermisi işaretlediğim yerde ya.
Skare son çıkayım. Çok iyi.
beş tane sargım var. Dürbünüm de yok. Kaskım da yok.
Bana da lazım onlar. Kask değil de dürbün. Kask içi.
Ne yapıyorsun lan?
Sen ne
Dişi ağrıyor.
I got supplies.
Öyle mi dişin ağrıyor senin?
Evet.
Çok iyi.
Geçti ya dişimin ağrısı. Mal. Yanağım şişik sadece.
I got supplies.
Sağ yanağın.
Sol yanağım al.
Sağ yanağın da şişti.
Sol yanağım şişti.
Hiç şişmiş gibi durmuyor lan. Sanki sağ yanağın daha şişkin gibi.
Allah Allah.
Evet.
Sağ yanağım mı? Al. Benim sol yanağım acı.
Emine de mi gidecek? Bugün gitmedi. Yarın da gitmez.
Yarına nereye gitmiyor yarın?
Hı hı.
Mecbur gidecek.
Ama ben çok sistemi çok sıcak.
Sen açmışsındır kesin.
Alan ortasında. Oradan sen alan ortasındasın, geliyoruz.
Lan hadi oyun bir scope ver.
Dürbünüm yok kanka ya.
Her şeyim var, her şeyim. Bir scope.
Kaskım yok benim de. Benim de
üç, dört, altı. Benim kask içi yelek üç. Yeleği veririm.
Marked a location.
De scope lazım bana.
Yok, Salih kaskın var, kaskın var mı?
Abi dört x var getireyim mi sana?
Getir getir. Kaskın var mı?
iki var abi.
Tamam getir. Getir çıkalım hadi gel. Biz de çıkalım artık. Arabayı getir bana.
Alanı versin ona göre oynayalım. Ben evlerde compound'da duruyorum burada.
Awesome.
Belki ay bula. dört x buldum. Benim notum full full. Yo aslında enerjim falan yok da. Almasa da olur ama. Notum full benim.
M yirmi dört işaretmişsin. Dürbün var mı M yirmi dörde?
Abi benim de sadece onlar yok.
Evet evet. Yo sekiz x görmedim hiç.
Tamam o zaman siktir et boşver. Bunun benzin de az.
sekiz x yo yo görmedim tamam.
Devam devam abi.
Yanlış.
Bende üç tane benzin var.
dört x var Oğuzhan.
Tamam.
I got supplies.
dört x var.
dört x'im var kanka ama e, Salih alabilir aslında. Salih al. dört x'i.
Var bende abi var var var.
Al istersen.
Var mı?
Tamam.
Var var.
Bir, bana bir tane enerji varsa fazladan.
Fazladan yok. Bende de bir tane var bu arada.
Enerjim hiç yok.
Salih atsın sana. Salih varsa at.
Abi gel ben iki tane var ben al.
Ha. Tamam al. Aa, Mansion Mansion Mansion.
Bir tanesini bıraktım.
Yo yo kalsın kalsın kalsın.
Marked a location.
Tamam tamam git git.
Mansion'a gel. Acil Mansion'a gel. Direkt geç direkt geç.
Gel.
Orası şu an bomboştu zaten. Bas abi bas abi.
Bas abi bas.
Ne yiyeceğiz?
Bilmiyorum ne yiyelim, bir şey söyleyelim.
Para?
Benim kredi kartımda var. yedi yüz lirasını ödedim mi?
Ya söyleyelim oğlum, ne söyleyeceğiz?
O zaman bu evler daha mı iyi ya sence?
Alacaksın beni.
He?
Soldaki. Ne diyorsun?
Alacaksın beni.
Olur kanka, olur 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 olur.
Bu evler daha mı iyi?
Hı hı.
Abi tamam oraya geçir oraya. Yüksek ya abi eğimli daha güzel olur.
Evet evet. Burası daha iyi.
Alacaksın beni lan.
Tamam. Boş boş boş.
Ha? Oğlum.
Park et arabayı tamam.
Abi canım nasıl gitmesin ya?
Evet ben de anlamadım. Nasıl canım gitmedi ben de anlamadım.
Bir şey soracağım.
Ben öleceğim
Salih
Ne abi?
sanıyorum.
sen ne ara geldin lan bana?
Alacaksın beni.
E Oğuzhan.
Alırım alırım.
Hadi söyle de ya
Abi arabadan atladı.
Sen söyle abi.
yemeğimizi yiyelim. Ben mi söyleyeyim?
Ha.
He.
Kartın bende kayıtlı mı Oğulcan?
He.
Adam var sandım.
Benim o kart da kayıtlı değil ama ha.
Araba sesi geldi bankadan.
Ee, kaydet iki dakika.
Dur abi bu elden sonra arada kaydediyorum, dur bekle.
Hadi abi gelsinler de vuralım ya. Kastı.
Kastı aynen. Biraz daha kastı.
Evet.
Oy ananı üç tane araba gidiyor buradan. üç tane araba.
Evet, onlar şeye gidiyorlar.
Mirado, buggy buggy. Mansion'daki free evine kafa attılar. Aa sağdan araba gidiyor yine. dört kişiler dört.
Lan oğlum.
Ananı sikeyim. Direkt bana gel, direkt bana gel.
Koş koş.
Tut tut.
Gittiler mi adamlar?
Abi çat çatıda ne yapıyorsun ya?
Salih gel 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 gel. Kafa atabilirler. Beni iki üç kişi birden taradı vallahi. Aa, kafa atmadılar, tamam tamam.
Adamlar gittiler değil mi?
Abi
Direkt H S'ymişim.
Nereye gittiler?
ayıp olacak değil. Bir şey derdim de ayıp olur.
Aa buradan geliyor bir tanesi.
Aa bak.
Buggy geliyor, buggy buggy.
Marked a location.
Burada bir yerini patlatırız.
Bize geliyorlar, bize geliyorlar.
Aa H S yedi.
Arkası da var, arkası da var.
Watch out!
Su mavi eve gitti abi.
Burada bomba yiyeceğiz, bomba yiyeceğiz, bomba yiyeceğiz.
Buggy.
Burada durmayın, bomba gelecek.
Bomba atacaklar. Yapma lan.
Ay.
Abi bu adam nasıl böyle sprey atıyor? Kask.
Saklan oraya.
Salih'e gidersek bomba yiyeceğiz amına.
Molotof attı abi buraya. Gelmeyin gelmeyin, molotof attı abi.
Oha kanka.
Geliyorlar.
Bunlar kaç kişi bunlar ya?
Oha. Lan yanıyorum. Allah kahretsin. Tut Salih tut.
Ananı lan zanı bir. İki tane vurdum ölmedi. Of.
Yediler biraz abi. Dört kişiler abi, bence hiç uğraşmam.
Şaka.
As be.
Ah be.
Adam var ya.
Maşallah dediğimizde iki dakika yaşamıyor ya.
Bir an mı dedim.
Bir an mı dedin evet.
Ama neyse. Enti.
Enti enti.
Öldünüz mü lan?
Öldük.
Söyle. Unutma. Bana bir buçuk söyle yeter. Çift tavuklu.
O nasıl oluyor lan?
Onun bir normal tavuklu var, bir çift tavuklu var. Onlara mı ne oynuyor herhalde arasında.
Al ya sen söylesene abi.
Ben banyoya giriyorum Oğulcan. Söyle iki dakika. Kart bilgilerine gireceksin yani.
Ya gir işte sen ya.
Oğulcan. Duşa gireceğim.
Bekleyin başlatacağım hemen. Bir yemek söylüyorum.
Biz fight atalım kanka.
Abi işaretim iyi mi?
Buraya buraya atladık buraya. Fight atalım.
Tamam abi.
Aa merhaba canım.
Merhaba, hoş geldin.
<sighs> Az önceki maç çok garip oldu ama. Adama iki tane sonucu vurdum da. Aha ölmedi. Orospu.
Orası iyi.
Orospu çocuk. George aynen ya. Zaten ölsek bile bir şey olmaz. Rank kasmıyoruz. Biraz fight atalım ya.
Aynen.
Main fight atalım.
Alışalım main fight'a.
Aynen öyle.
Şu an eğlencesine giriyoruz abi ya.
Yes yes tabii ki. Ben Scrim'e bu e, Emir'in hesabıyla girsem Asta'yla sıkıntı olur mu?
İsmin öyle olması lazım. İsmin bizim isimli olması lazım.
En az iki yüz, iki yüz. Yani zaten senin ismin öyle.
Ne yaptın?
Aa tamam, kendi hesabıma girmem lazım.
Gel Gelen var. Oo. Şunlara bak, şunlara bak. Oo,
Bu
I got
oo, oo.
Abi
gelen var var var.
supplies.
şu ikiyi
Marked a
Nereye alalım?
alırsak çok güzel olur.
location.
Adam aldı burayı.
Bombayı işaret attı ben.
Adam aldı burayı.
Ben kırmızıya atladım. Salih Salih ölme.
Hayır.
Salih oradan sıkman lazım. Üç numara kim? Lan Oğulcan ne yapıyorsun?
Ananı avradını kanka.
Sen niye oraya gittin? Abayran.
Kanka geldim, buradayım ben. Gel Salih, gel bana Salih. Salih gel. Gel bana gel, tutun beni gel.
Ben gelemem, canım falan az.
Al abi al.
Tamam.
Ama support, supportlamaya çalışsam.
Kitim var benim, kitim var.
Adam bana ok atıyor ama.
Bulursun abi sen de yine al.
I got supplies.
Koş abi, şurada iki seviye yelek kask da var.
Tamam sen silah silahın yoksa al bunları. Ben salak saçma şey yaptım ya.
Al abi sen al.
Ne oluyor?
Sağımdaki kırmızı ananı. Korktum amına. Salih orada dolu ha. Ön, önümüzdeki Tokiler dolu.
Yukarıda adam yukarıda.
E kırmızı evler. Bir adam gördüm orada.
Kırmızı evlerde adam var mı?
Ha yok, bu bir numara lan.
Ha gördüm.
Bir numaraymış pardon.
Bayağı iyi.
Atladı.
Aynen orada biri var evet.
Dikkatli ol. Salih.
Çatıya, çatıya da çıkamıyorum ki o adam vurur beni. Değil mi? O bize de oyun ne? Gaga yaşlı.
Şurası vardı en son da.
Watch out.
Evet evet.
Bakıyor mu hala oradan?
Ben onu ben vurmuyorum ya, bizim çatıyor mermi.
Salih bekle orada bekle.
Şşş.
Help.
Hı abi he.
Ya siktir git
Hesap bilgilerini atsana.
Evet.
onun bunu işte.
Yukarıda bunlar ya. Dışarıda adam helal.
Patlattım.
Helal sana.
Ben diğer çok de var.
İçeri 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 gel.
Awesome.
Gel reis gel. Arkadaşı falan olur. Çit atayım mı sana bir numara? Lazım mı?
Geldi hepsi bizde.
Olur olur reis yok.
Üç oldu bunlar.
O zaman yokuz abi biz.
Buradan geliyor, buradan geliyor, buradan geliyor.
Watch out.
Tamam bayılmayın yeter.
Onu ne avradını kanka bomba.
Ananı.
Bombaya gittim.
Oo.
Adam fake atıyor zannettim amına. Helal sana.
Atladı bir yağlı. Ay, sen bilirsin.
Awesome.
Geldi.
Thanks.
Kaç kaç kaç.
Ah lan.
Ya yedi yedi yedi. Yedi olasınız.
<laughs>
Şşş.
Lan buna bak ama.
Abi.
Hesap bilgilerini atmadın.
Abi küfür yok, ben etkileniyorum.
Senin hesap.
Ne?
Senin hesaba git.
Benim hesapta şu an birisi var bu arada.
Kim var?
Emre var.
Ee,
Dur bakayım ben onu söyleyeyim de senin hesabı girsin o. Hadi. Ayar çekeriz onu.
tam neyse bugün ben kendi hesabımda oynarım.
İyi tamam gel.
Söylersin son ben gireceğim.
Tamam tamam.
Yemek nerede bir baksana.
Erangel kasıyor abi kim varsa hesapta.
Ona göre gireyim oyuna.
Hı, biliyorum.
Erangel oynuyor şu an abi.
Geliyor mu abi hadi.
Geleceğim de bir yemek gelmiş mi gelmemiş mi bir bakalım da.
Daha hazırlanıyor.
Başla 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 başla.
Abim geliyor dur bekle.
Ha tamam.
Abi ne bu kadar sabırsızsın ya.
Emir. Sabırsızım ya, böyle duramam burada. Neyse ben bir Emir'i arayayım da. Hesaba gireyim ben. Biraz zengin hesabı oynayayım ya.
Abi bizi burada şu an alçak duruma düşürüyor bak.
Atmıyor.
Gururuma yedirme.
<laughs> Ağlıyor mu ama ne oluyor?
Yo yo.
<laughs> dokuz bildirim inst... Aman aç.
Abi sen hangi takımlısın?
Ben e, Karabağ.
Şu an kaç takım var biliyor musun?
Ah be.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on altı takım kalmış. Bunlar.
Abi kimse itiraz edemez. En iyi takım.